Var şimdi.
Merhabalar Doğuş TV izleyenleri. Bugün yepyeni bir programla karşınızdayız. Hepinize selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Doğuş TV ekranlarına hoş geldiniz diyorum. Bugünkü konuğum çok uzaklardan gelen bir konuğum var. Bizi şereflendirdiler. Hatay'ın değerlerinden diyebilirim. Bir akademisyeni ağırlıyorum.
Eren, telefonunu alsana.
Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Ana Bilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Emre Huri konuğum. Sayın Hocam aynı zamanda Hatay Vakfı Yönetim Kurulu üyesi efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sema Hanım.
Çok teşekkür ediyorum bizleri kırmadığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Sayın Hocam sizi tanıyoruz, Hatay olarak da tanıyoruz. Başarılarınız daim olsun diyorum. Takip ediyoruz ama sizin ağzınızdan Emre Huri'yi kısaca bir dinleyebilir miyiz efendim? Buyurun.
Sema Hanım, çok teşekkür ediyorum. Öncelikle davetiniz için Doğuş Medya'ya da çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Ben Antakya doğumluyum. Antakyalıyım. Yaklaşık 25 senedir Hacettepe, Ankara'da yaşıyorum. Şu anda Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Aynı zamanda Hatay Vakfı Yönetim Kurulu üyesiyim.
Evet efendim.
Ve Hatay Vakfı'nın da proje ofisi sorumlusu ve şu anki Hatay'da yürüttüğümüz projenin de koordinatörlüğünü yapıyorum. Burada olmaktan ayrıyeten çok mutluyum. Bu tip proje faaliyetleriyle burada olmak. Birçok farklı alanda da araştırmalar yürütüyorum. Avrupa Birliği projeleri yürütüyorum. Daha çok teknoloji ağırlıklı projeler.
Evet.
Bu şekilde özetleyebilirim.
Projelerde demişken hocam asıl konumuza geçmeden önce sizi araştırırken sizin hakkınızda bilgiler edinmek istediğimde önüme çok önemli, önemsediğim ve anlamadığım bir şey çıktı. Geçen yıl zannedersem Modern Teknoloji Okulu Direktörü olmuşsunuz. Bunu da birazcık açıklamanızı rica edeceğim. Modern Teknoloji Okulu ne demektir? Orada nasıl bir eğitim veriyorsunuz efendim?
Şöyle ifade edeyim.
Buyurun.
Ürolojinin uluslararası alanda saygın bir derneği var. Merkezi İngiltere, Londra'da olan Uluslararası Kontinans Derneği adı altında.
Evet.
Bu derneğin içerisinde bir okul, Modern Teknoloji Okulu. Bu okul teknoloji temelli sistemleri kullanarak bunların içerisinde 3 boyutlu modelleme, 3 boyutlu medikal baskı, simülasyon yöntemleri, yapay zeka sistemleri, bu tip sistemleri geliştirip kullanarak ürolojik bazı cerrahilerin, özellikle işte fonksiyonel üroloji alanındaki cerrahilerin geliştirilmesini amaçlayan bir okul.
Evet.
Bir nevi bir görsel eğitim materyalleri hazırlıyor bu okul.
Evet efendim.
Uluslararası bir okul. Dolayısıyla da proje üreten bir okul. Şu anda o proje okulun direktörlüğünü yürütüyorum. Hem uzaktan eğitimle hem de Televizyon kanalıyla, derneğin televizyon kanalı aracılığıyla bu eğitimlerimizi yürütüyoruz. Bununla da birlikte son bir gelişme oluştu. Hacettepe Üniversitesi'nin de koordinatörlüğünde yine bu okulun işbirliğiyle birlikte 5 ayrı ülkenin dahil olduğu bir Avrupa Birliği projesi kabul edildi yeni. Bu yüksek öğrenim projesi.
Evet efendim.
2 hafta önce öğrendim. Bu bizi çok mutlu etti. Çünkü ilk defa Uluslararası Biyoloji Derneği'nin bu alandaki bir derneğin bir Avrupa Birliği projesi kabul edilmiş oldu. Yine bu amaçlardan biri olan araştırma ve geliştirme çalışmalarını da yürüten bir okul.
Tebrik ediyorum tekrar. Başarılarınız daim olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi konumuza geçelim Sayın Hocam. Hatay Vakfı olarak bir Avrupa projesine başvurmuştunuz ki bu projeleriniz zaten ardı arkası kesilmiyor. Bu arada Hatay Vakfı Başkanımız İhsan Aydeğer'e de buradan selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. O da Hatay sevdalısı bir insan. Bu projenin Çok Kültür, Tek Dünya, Benim Teknolojim kapsamında bir projeniz kabul edildi ve bunun için buradasınız şu an. Projeden biraz bahsetmenizi rica edeceğim izleyenlerimize.
Tabii ki Sema Hanım. Şimdi bu proje Erasmus Plus projesi, Gençlik Hareketlilik Projesi.
Evet.
Hatay Vakfı'nın yazdığı, Türkiye Ulusal Ajansı'nın başvuru sonucunda kabul edildiği, Türkiye Ulusal Ajansı tarafından desteklenen bir proje. Bu projenin ismini neden Çok Kültür Tek Dünya? Çünkü Hatay'da biliyorsunuz ki çok kültür olan bir şehir, bir tarihi bir şehir.
Evet, medeniyetler şehri.
Çok farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir şehir. Ve tabii ki tek bir dünyada yaşıyor bu, yani tek bir Hatay'da yaşıyor. Dolayısıyla da bir de teknoloji kavramında yola çıkarak özellikle Gençlik Hareketlilik Projesi'nde ana aktör olan gençlerin en çok ilgi duyabileceği teknoloji konusunu bu sürece dahil ettik. Ve gerçekten daha güzel bir dünya için teknolojiyi kullanarak kültürel iletişimi de sağlayarak, çünkü farklı ülkelerden katılımcılarımız var, birazdan bahsedeceğim, bir proje icra ettik. Bu projede öncelikli olarak Hatay Vakfı Yönetim Kurulu, Hatay Vakfı Proje Ofisi olarak çok yoğun çalışmalar gösterdik. Hem yazım aşamasında hem sonrasında.
Proje ofisiniz Ankara'da değil mi?
Ankara'da, evet, vakfın genel merkezinde. O nedenle ayrıyeten tüm çalışanlara ben bu vesileyle de teşekkür edeyim sizlerin aracılığıyla.
Evet.
Bununla birlikte bu projede biz 5 ayrı ülkeyi dahil ettik. Türkiye haricinde İngiltere, Estonya, Yunanistan, Slovenya. Fakat koronavirüs pandemi nedeniyle, farklı kurallar nedeniyle, her ülkenin kendine göre kuralları var.
Evet.
Biz bu projeye İngiltere ve Slovenya'yı dahil ettik. Dolayısıyla katılımcılarımızı oradan arttırdık. Türkiye'den de Hacettepe Üniversitesi'nden Özellikle sağlık ve mühendislik bilimlerinin ortak çalıştığı bir öğrenci topluluğumuz var. IEEE adı altında. Onları dahil ederek bu projeyi 10 öğrencimiz Hacettepe Üniversitesi'nden geldi. Mustafa Kemal Üniversitesi'nden 5 öğrencimiz geldi. 5 öğrenci de İskenderun Teknik Üniversitesi'nden, yani karma bir grup oluşturarak, bir sentez oluşturarak bu projeyi icra ettik.
Toplamda
Bu projedeki ana amaç nedir diye düşünürseniz, bu projede ana amaç bu katılımcılardan oluşturduğumuz gruplar içerisinde fikir, yani bu fikir dünyayı daha iyi bir hale getirmek amaçlı kültürleri, ülkeleri artı teknoloji kullanarak bunları, bu fikirleri genç arkadaşlarımız içerisinde geliştirmek, bu fikirleri geliştirirken aynı zamanda en iyi proje fikrini ortaya çıkartmaktı.
Evet, lütfen.
Çünkü 5 ayrı grup oluşturduk. Bu grupların her birinin adı, birinin adı Orontes, diğerinin adı Sipius, diğerinin adı Tihe, Defne ve Titus. Yani Hatay'ın sembolik özellikli tarihi değerlerinden gruplar oluşturduk.
Evet.
Dolayısıyla da işte katılanların bu grupların isimlerini öğrenmesi, tarihimizi öğrenmesini amaçladık bu vesileyle. Ve 5 ayrı güzel proje çıktı, proje fikri çıktı.
Evet.
Bu proje sürecinde de benle birlikte Hacettepe Üniversitesi Ergoterapi bölümünden Doçent Doktor Meral Huri, Hacettepe Üniversitesi Anatomi Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor İlkan Tatar ve Bilgisayar Mühendisliğinden Ali Ziya hocamız eşlik etti bize. Dolayısıyla da bunlar akademik olarak katkı sağladılar. Akademik katkıları genç arkadaşlarımızın fikirlerini yönlendirmesi adına, fikir oluşturması adına katkı sağladı. Bir yandan da tabii ki sosyal ve kültürel etkinliklerimiz oldu. Ben öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Hani bunu unutmam zaten mümkün değil.
Buyurun.
Başta Hatay Valisi Sayın Rahmi Doğan Valimiz olmak üzere Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Lütfü Savaş, diğer tüm belediye başkanlarımız bizlere hakikaten kurumlar, Hatay basını, yerel medya hakikaten inanılmaz projeye sahip çıktı. Bunun için ben burada vakfı temsilen de burada olduğum için tüm Vakıf Yönetim Kurulu adına, başta Başkanımız İhsan Aydiyer Başkanım adına ben teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Ayrıca değerli hemşerilerimize de bu vesileyle teşekkür ediyoruz. Çok ilgi gösterdiler, takip ettiler, desteklediler, gönül desteklerini koydular, fikri desteklerini koydular. Bu hakikaten Hatay'a mal olmuş bir proje oldu bizim için, bu Gençlik Hareketlilik Projesi. Farklı yerlere sosyal ve kültürel amaçlı gezilerimiz oldu.
Evet.
Bir Payas Belediyesi'nin desteğiyle Payas ziyaretimiz, yine İskenderun Arsus ziyaretlerimiz, Mustafa Kemal Üniversitesi'nin, İskenderun Teknik Üniversitesi'nin, yine Hatay Valiliği İl Kültür Müdürlüğü destekleriyle müze ziyaretleri, bugün Antakya'nın tarihi sokakları gezilecek. Bu süre içerisinde katılan arkadaşlarımız birbirleriyle iletişim kuruyorlar. Hem uluslararasılaşma adına çok önemli bir katkı sağlanıyor, hem de kültürlerini tanıtıyorlar.
Kesinlikle evet.
Dün Arsus'taydık gece, dün Slovenya gecesi oldu. Yani Slovenya bize kültürünü tanıttı. Bu gece İngiltere bize kültürünü tanıtacak. Yarın da inşallah biz Türkler olarak Türk kültürümüzü tanıtacağız ev sahibi olarak. Hakikaten güzel bir Hatay projesi diyelim. Yani bu bir uluslararası proje olmakla birlikte güzel bir Hatay projesi olmuş oldu.
Çok teşekkür ediyorum, verdiğiniz bilgiler gerçekten çok önemli. Ben şeyi merak ettim hocam. Öğrencilerimiz Hatay'ı nasıl buldular? İlk görüşleri ne oldu?
Şöyle, şimdi iki açıdan ben bunu cevaplamak istiyorum.
Buyurun.
Birincisi tabii ki Hatay'ın değerlerini inanılmaz güzel buldular, etkileyici buldular.
Hı hı.
Ve tabii ki yemek kültürü, insanlar arası ilişkiler, bir arada sadece bunu yurt dışından gelen öğrencilerimiz için de söylemiyorum. Türkiye içinden farklı illerden gelen öğrencilerimiz oldu.
Tabii.
Bunu özellikle dile getirdiler. Hatay'ı gerçekten her açıdan, sosyal, kültürel, insani ilişkiler açısından, yemekleri açısından, inanılmaz tarih açısından çok olumlu, çok güzel bulduklarını ifade ettiler. Bir yandan da dünyanın gözü olan Hatay şehrimiz, malum sınırlarımızın biraz da hareketli olmasından kaynaklı merak konusu.
Çok mutluluk verici bir şey.
Onlar da esasında acaba Hatay'ın tanıtımına daha ne güzel katkı sağlayabiliriz, neler yapabiliriz diye de proje fikirleri ürettiler. Bugün Meral Hocam'la birlikte bu projeleri dinledik. Bu projelerin özelinde Hatay Türkiye'de vardı bazı projelerde. Dolayısıyla da bir yandan da sahip çıktılar. Yani yurt dışından, İngiltere'den, Slovenya'dan gelen gençlerin Hatay'a sahip çıkması, desteklemesi bu bizleri çok mutlu etti.
Çok güzel.
Çünkü bu genç kardeşlerimiz kendi ülkelerine gidip Hatay'ı anlatacaklar, Türkiye'yi anlatacaklar. Biz bu arada bir vesile olmuş oluyoruz. Bu da bize tabii ki mutluluk veriyor. Ama genel anlamda çok başarılı bulduklarını her açıdan, konakladıkları öğretmen evi dahil olmak üzere bu vesileyle onlara da teşekkür edelim. Çok güzel bir ağırlama yaptılar. Her açıdan Hatay'ı başarılı bulduklarını ifade etmek isterim.
Proje amacına ulaşmış görünüyor. Ellerinize sağlık.
Evet.
Bugün yoğunluktan dolayı biz gelemedik eğitimlerinize ama dün yaptığımız çekimlerde zaten biraz izledim.
Her ne kadar İngilizceyi tam olarak bilmesem de gerçekten ciddi. Bugünkü daha önemli olduğunu düşünüyorum sizin söylemlerinizle. Meral Hanım'ın da sevgili eşiniz Meral Hanım'ın da sunumu vardı. Biraz da Meral Hanım'ın sunumundan bahsedelim. Bugünkü eğitimden bahsedelim efendim.
Şöyle ifade edeyim, biz bugün esasında proje sunumlarını dinledik.
Evet.
Meral Hoca ile birlikte ve bunları bir jüri olarak değerlendirdik. Yani jüriyi biliyorsunuz, her yerde farklı yarışma programlarında jüriler var.
Tabii.
Biz de bugün bir yarışma düzenledik kendi aramızda. Amacı buydu zaten.
Projeleri puanlandırdınız.
Projeleri puanladık.
Çok güzel.
Dolayısıyla 5 grubumuz vardı. Defne grubunun, Titus grubunun, Orontes grubunun, Silpios ve Tihe grubunun projeleri. Çok kısa bu projelerden bahsetmem gerekirse, bir grubun projesi, genel itibariyle projelerin genel bir yorum yapmak gerekirse sosyal ve teknoloji ağırlıklı değerleri çok fazlaydı. Yani işte dünyayı daha iyi bir dünyaya dönüştürmek için işte neler yapabiliriz? Özellikle özel gereksinimi olan bireyler için neler yapılabilir?
Evet.
Ben burada Meral Hocama ayrıyeten teşekkür ediyorum. Çünkü kendi sunumundan öğrenci arkadaşlarımızı çok etkilemiş ki genellikle proje konuları özel gereksinimli bireyler de biraz daha ağırlıklıydı. Mesela bir proje grubu yaşlı yoğun bakım hastaları için özel bir yatak tasarımı, teknoloji ağırlıklı. Yani kişiye veya bir hemşire, bir doktora bağlı kalmaksızın kişinin pozisyonel değişimini sağlayacak bir yatak tasarımını bize sundu. Kendi fikirlerini sundular.
Ne kadar güzel.
Çok orijinal. Yine bir proje grubu dijital platformu kullanarak doğrudan üreticiden alıcıya nasıl bir ticari bir sistemi rahatlıkla kullanıp organik üretilen tarımın ve meyvelerin veya sebzelerin doğrudan, daha doğrusu ürünleri doğrudan kullanıcıya çok maliyetli olmadan maliyeti düşük şekliyle nasıl aktarabiliriz? Bununla ilgili bir sunumlar oldu. Yine özel gereksinimli bireyler için bir aplikasyon. Telefonlarımızdaki aplikasyonlara benzer bir aplikasyonun hem bu özel gereksinimli bireylerin hayatlarını kolaylaştırmak, işte yürürken veyahut da herhangi bir aktivite yaparkenki sorunlarını azaltmak, kazaları azaltmakla ilgili bir uygulama önerileri oldu. Yine bir başka projemiz, bir grubumuzun projesi, bir makine müzik yöntemiyle, vibrasyon, ses titreşimleri yöntemiyle kanser hastalarını tedavi etmeyi amaçlamışlar.
Çok ilginç.
Çok orijinal, bu da orijinal diğerleri gibi. Bu da hakikaten dördüncü projemizdi. Bir projemiz daha vardı, şöyle aklıma gelsin. Yine o da özellikle Hatay ve Türkiye özelinde Projenin kökünde şu vardı. Türkiye'nin Osmanlı Selçuklu'dan başlayan, çok çok geçmişten başlayan bir mazisi var. Diyor ki geçmişteki değerlerimizi bugüne ve geleceğe nasıl taşırız? Böyle bir proje yapalım ve işte özellikle ihtiyacı olan bölgelerde Türkiye içerisinde. Türkiye'ye özel bir proje tasarlamışlar. Sayın Valimizin fotoğrafını koymuşlar. İhsan Başkanımızın ki ona baba diyorlar. Hakikaten onu da söyleyeyim. Bugün fotoğraflarını akşam zaten yemekte belki görürsünüz. Orada posterleri yapıştırmışlar. Gazete küpürlerinden, sizin yerel basının gazete küpürlerinden fotoğraflar kesip bir poster oluşturmuşlar.
Ne kadar güzel.
Ve altın jenerasyon adı altında yine teknolojiyi kullanan, daha iyi bir ülkede daha az gelişmiş yerleri nasıl kalkındırabiliriz? Yani dağdaki bir köyden insanları nasıl üst teknolojiye sahip bir sisteme yönlendirebiliriz ile ilgili sosyal bir proje önerileri oldu.
Evet.
Bunlar hakikaten bizi etkiledi. Yani ben şahsen hani proje yapan, hani hem kendi alanımla hem de tıp alanı teknolojiyle ilgili gerçekten genç arkadaşlarımızın bu süre içerisinde böyle proje üretebilecek fikirleri. Çünkü biliyorsunuz Sema Hanım, hani proje üretmek sadece fikirli olmuyor. Biz 6 gün bu arkadaşlarımızı kampa aldık. Bu Hatay kampı.
Evet.
Yani Hatay'ın yemeği, kültürü, insani ilişkileri, anlatılan derslerin fikri çıktıları, onların kendi aralarındaki iletişimi, bu çok çok önemli.
Kesinlikle.
Dolayısıyla demek ki biz bu projede bu aldığımız önerilerle, çünkü proje grupları karma, yani bir Türklerden, Slovenyalardan değil, karma gruplar vardı. Onlar bunlar hayatlarında ilk defa bir araya geliyorlar. Ama 6-7 günlük süre içerisinde her biri bir projenin bir yer ucundan tutmuş ve ortak bir öneride bulunmuşlar. Biz de bugün ilk 3 projeye, hepsi ayrı ayrı değerli ama ilk üçü her yerde olduğu gibi seçme çok zorlandık.
Çok zorlanmışsınızdır. Evet.
Yani bir de Meral Hocam olunca onun tabii daha analitik değerlendirmeleri de oluyor.
Tahmin edebiliyorum.
Biz de tabii ki izleyicilerden, yani sadece biz karar vermedik, geri bildirimleri katılımcılardan da aldık. Dolayısıyla da totalinde bir değerlendirme yaptık ama her bir proje ayrı güzeldi. İlk üçe de bir sembolik bazı ödüllerimiz olacak.
Meral Hanım'dan tüyo aldık mı Sayın Hocam?
Tabii jüri üyesiydi zaten Meral Hoca. Ben de jüri üyesiydim.
Evet. Biraz etkisi olmuştur.
Artı tabii ki. Yani objektif. Bizde her şey objektif. Aramıza sosyal mesafeyi koyduk. Projelerimizi değerlendirdik, puanladık, kararımızı verdik. Akşam da inşallah hani bunun açıklaması yapılacak.
İnşallah. Bizler de haberlerde yer vereceğiz.
Öyle diyelim. Şimdilik sürpriz olsun. Evet.
İnşallah. Sayın Hocam, şeyi sormayı unuttum, bağışlayınız. Bu öğrencilerimiz akademisyen kariyerleri var mı? Sadece öğrenciler mi şu an?
Şöyle bir ikisi de asistant, yani doktora düzeyinde çalışmalar yapan öğrenciler.
Evet.
Çoğunluğu üniversite öğrencileri.
Aramızda bir insan hakları ile ilgilenen bir avukat var mesela. Slovenya'dan gelen. Özellikle bize bu açıdan katkı sağladı. Çünkü sosyal projelerde bu görüş çok çok önemli. Onun yorumlarını da aldık. Bunlar tamamen galiba tahmin ediyorum hani gelenler bilinçli gelmişler, biliyorlar. Yani bu projenin ne kadar önemli olduğunu ve nasıl ne tip projelere, ne tip fikirleri konuşacağımızı açıkçası ama iyi bilgili öğrenciler diyelim.
Evet.
Yani bizim açımızdan da önemli oldu geri bildirimleri. Çoğunluğu ama öğrenciydi, üniversite öğrencisiydi.
Sayın Hocam, tekrar başa dönmek istiyorum. Birçok projeye imza attığınızı biliyorum. Gerek vakıf olarak, gerek kariyeriniz olarak, akademik olarak. Bu projelerin hayata geçmesi, nasıl, işleyiş nasıl devam ediyor? Sizler neler yapıyorsunuz? Biraz da bunlardan bahsedelim rica edeceğim.
Şimdi Sema Hanım, daha çok şöyle ifade edeyim. Birincisi önce bir problem ortaya koyuyoruz. Yani biz eğer hani ve bu problemin nasıl çözülebileceğini düşünüyoruz.
Evet.
Ya zaten tüm proje fikirleri o şekilde ortaya çıkıyor. Ya bir fikir oluşmasının ana temelinde bu var. Şimdi tabii ki biz Hatay Vakfı olarak proje çalışmalarımızı Hatay özelinde, tabii öncelikle Hatay olmakla birlikte ülkemize katkı sağlayacak fikir önerilerini bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bunun içerisinde Hatay'a dokunan nelerimiz var dediğimiz zaman da tabii ki kültürümüz var, tabii ki gastronomimiz var, tabii ki şehirleşmemiz var, tabii ki tarihimiz var. Bunlara baktığımız zaman bunun her biri ayrı proje fikri. Ama şöyle bir konu zannedilmesin. Yani ben hekimim, akademisyenim. Tabii ki proje bazlı çalışmalar yapan bir akademisyenim. Çünkü bir bilim doktora sahibiyim.
Evet.
Dolayısıyla bunlarla ilgili de biz bileşenleri bir araya getiriyoruz. Yani bu proje bir fikirdi. Ben koordinatörlüğünü yaptım. Yine bir başka bir fikri, başka bir hemşerimiz, bir vakıf üyesi fikri geliştirip ona biz yardımcı olarak projelendirebiliriz. Çünkü sonuçta her işin kendine göre bir ustası vardır, değil mi? Fakat fikirleri genellikle ihtiyaç olunan konulardan bulmamız gerekiyor ve buluyoruz. Bu zamanlarda da tabii ki teknoloji gerçekten çok çok önemli. Teknoloji temelli projelere artık sosyal projelerde de teknolojiyi görüyorsunuz. Sağlık projelerinde, ekonomi projelerinde her yerde teknoloji var. Dolayısıyla da nasıl başlıyorsunuz derseniz bir fikir oluşturup bu fikri uygun halde projelendirmek, proje başvurularını yaptığımız işte Türkiye Ulusal Ajansı'nın proje başvuruları var. Mesela en son verdiğimiz bir Japonya Büyükelçiliği projesi var.
Evet.
Bu tip sivil toplum kuruluşlarına proje bazlı destek veren kurumların kurallarına göre proje başvurumuzu yapıyoruz.
Başvuru yapıyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz ve
Tabii ki süreci bekliyoruz. O süre sonrasında kabuldür, reddir. Yani bu olabilir ama ne kadar çok yapılırsa o kadar tecrübe kazanılır. Çünkü proje yazmak, ben hep kendi öğrencilerime de söylüyorum. Bizler akademisyeniz.
Bilimsel literatür yazıyoruz. Yani daha doğrusu bilimsel makale yazmak durumundayız. Yani belli bir yere doçent profesör olmak için. Ama proje yazmak ve yaptığınız projenin fikri çıktılarını yayına dönüştürmek daha özgün bir başarıdır. Ben hep onu söylüyorum öğren.
Daha kişisel.
Tabii ki daha özgün bir başarıdır.
Evet.
O zaman Amerika'yı yeniden icat etmenize gerek kalmıyor. Sizin yaptığınız özgün, bulduğunuz özgün fikri çıktılar sizin yayınlarınıza yansıyor. 10 yıl sonra bakmışsınız ki onlara en iyi şekilde yapan belki bir Türk hekimi, belki bir Hataylı, daha önce burada karşılaştığımız bir genç kardeşimiz.
Kimliğini de yansıtmış oluyor tabii ki o projeye.
Tabii ki, tabii ki.
Dün yine bir şey hocam, çok teşekkür ediyorum size bu konuda da. Tedbirler çok güzeldi. O dikkatimi çekti. Pandemiye öğrencilerimiz de siz hocalarımız da çok önem vermiştiniz.
Teşekkür ederim.
Hijyen kuralları çok önemli biliyorsunuz şu aralar.
Tabii, tabii.
Bundan sonraki projemizle alakalı bir şey söylemezsiniz ama var mı proje hayata geçecek olan?
Şöyle ifade edeyim, biz Hatay Vakfı olarak Avrupa Gönüllülük Sertifikasyonuna başvurduk ve yakın zamanda da bu onaylandı.
Evet.
Yani bu şu anlama geliyor. Gönüllü bireyler, yani Hatay Vakfı'na üye gönüllü gençler, farklı uluslararası, farklı ülkelerdeki kurumlara üye gönüllü gençlerin değişimlerini başlatacağız bir müddet sonra. Yani bir otomotiv sanayinde staj yapmak isteyen bir gencimizi Almanya'da Mercedes firmasına gönderebileceğiz. Veyahut da bununla ilgili bir şirkette staj yapabilecek. Bu gönüllülük projeleri kapsamında iki ayrı projemiz daha kabul edildi bizim.
Çok güzel.
Birincisi Engellerimizle Çiçek Açıyoruz projesi. Diğeri ise yönetim sırası bende. Biraz daha özgüveni artırma yönelik, gençlerimizi teşvik etme yönelik, yöneticilik ve liderlik vasıflarını geliştirme yönelik bir proje. Engelli, daha doğrusu projemizin adı engelli ama özel gereksinimli bireyler üzerinde yapılacak.
Evet.
Bunu da Meral hocamızın düzenleyecek, daha doğrusu süreci o yönetecek. Bunlar bu tip fikri toplantılar olacak. İşte bir kısmımız Ankara'da, bir kısmı Hatay'da olacak. Bu projenin akabinde de onun süreci başlayacak. O iki projenin süreci başlayacak. Farklı verdiğimiz proje teklifleri de var. Japonya Büyükelçiliğine verdiğimiz kadın istihdamını arttırmaya yönelik, Defne Belediyesi ile ortak verdiğimiz, daha doğrusu vakıf olarak verdiğimiz, onların da bizi desteklediği istihdamı arttırıcı, kadın istihdamını arttırmaya yönelik bir proje verdik.
Aa, çok güzel.
Onun da sürecini takip ediyoruz halen. Tüm gereksinimlerimizi, görevlerimizi yaptık ama sonucu bekliyoruz. İnşallah da olumlu olacağı kanaatindeyiz. İlk aşamayı geçtik çünkü birinci önelemeyi yapıyorlar, ikinci aşamaya kalıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla da bu sürecin bundan sonraki süreçte de tabii ki artarak devamını diliyoruz. Bir yandan da İngiltere Ulusal Ajansı'na verilen ama bizim ortak olduğumuz bir projemiz var. Food Culture, yemek kültürüyle ilgili. Onlar İngiltere grubu Avrupalı farklı partnerleri Hatay'a getirmeyi düşünüyorlar. Biz de destek oluruz dedik size. Partner olduk bu projeye. Yani esasında sadece projeyi sizin vermeniz değil, farklı ülkelerin projelerine ortak olma sürecinin de bu vesileyle önünüzün açıldığını görüyorsunuz.
Kesinlikle.
Çünkü bu proje raporları European Project Platform adı altında tüm Avrupa'nın görebileceği bir platforma giriyorsunuz raporlar.
Evet.
Ve işte Fransa'daki bir kişi yemek kültürüyle ilgili veya teknolojiyle ilgili bir proje yapmak istediği ve bir partner aramak istediği zaman giriyor, platformdan en uygun partneri seçiyor, sizinle iletişime geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla da bu şekilde siz de partner oluyorsunuz projeye. Yani esasında birbirini destekleyen, birbirine büyüten bir sistem var.
Evet.
Hem gençlerin yurt dışına gidip Hatay'ın tanıtımını yapması, Hatay'ı anlatması, buradaki proje çıktılarını, hem daha sonra kendi fikirleri ve projelerine burayı entegre etmesi. Hataylı gençlerimizin belki bu projelerle onlarca gencimizi yurt dışına gönderme ihtimalimiz çok önemli bir şey. Yani bunlar çünkü bu fonlar esasında ihtiyacı olan genç kardeşlerimiz için, öğrencilerimiz için.
Evet.
Çünkü burada hani benim de öğrenciliğimde Avrupa, ben Avusturya Viyana Üniversitesi'nde üst ihtisas yaptım. Çalıştım, iki defa orada bulundum. Oradaki hocamızın bana dediği uluslararasılaşmaya çok önem ver dedi. Yani uluslararası ve kendi yaşıtın olan meslektaşlarının iletişimi hiç koparma demişti. Dolayısıyla biz de hep gençlere bunu öneriyoruz. Yani yurt dışına gidin, gelin, iyi, diliniz iyi olsun. İngilizce çok iyi bilemeyebilirsiniz ama geliştirin. Gelişmek nasıl olur? Konuşmayla olur, iletişimle olur. Biz 6-7 gün boyunca Türkçe konuşmadık. İngilizce konuştuk. Tüm vakıfta İngilizce konuşmaya başladı. Öyle ifade edeyim.
Ne güzel, evet.
Dolayısıyla da güzel bir süreci başlattık.
Tekrar teşekkür ediyorum. Umarım bundan sonraki ilk ziyaretinizde, ilk projenizde Meral Hanım'ı konuk ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah.
Onun da söylemlerini çok merak ediyorum.
İnşallah.
Son sorumu soracağım Sayın Huri. Antakyalı, Hataylı olmasaydınız yine bu projeleri burada yapar mıydınız? Hatay sevdanızı çok iyi biliyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Paylaşımlarınızdan haberlerinize dahi yansıyor, gözlerinize dahi yansıyor. Sadece siz değil, kardeşleriniz de öyle. Hataylı olmasaydınız bu projeleri buraya yansıtır mıydınız acaba?
Şöyle söyleyeyim, objektif değerlendirmem zor olsa da ama objektif
Lütfen. Elinizden geldiğince.
objektif bir yorum yapacağım. Hatay'ın layıkı olan bu. Ben Hataylı olmasam da Hatay'a bu projeleri getirmek için uğraşırdım.
Evet.
Çünkü gerçekten bu sentezi Türkiye'nin her yeri ayrı bir güzel. Asla ayrım yapmıyorum. Yani burada ama Hatay, ama hakikaten aynen öyle.
Vatanımız güzel.
Ama Hatay'ın baktığımız zaman tarihi, kültürü, yemek kültürü artı Bulunduğu coğrafi bölge, bunların her açıdan hem bu tip projelere uygunluğu, hem de ülkemizde farklı illerinde olduğu gibi, sadece Hatay için de söylemiyorum, desteklenmesi gereken farkındalığının, güzelliklerinin de farkındalığının artırılması gereken bir bölge için yine yapardım.
Evet. Yapardınız.
Yapardım.
Hocam çok yoğun olduğunuz için inanılmaz izleniyoruz. Sadece selam ve sevgileri ileteceğim size.
Sağ olun.
Soruları almayacağım. Biliyorum vaktinizin çok az olduğunu. Benim sayfamda yaklaşık yarım saatte 500 olmuş. Sizin sayfanızda da eminim daha fazladır. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bizi kırmadınız.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Hatay'ımızı tanıttınız.
Ben çok
Devam ediyorsunuz. Yaptığınız akademik çalışmalarda başarılar diliyorum. Son sözlerinizi alayım efendim.
Sema Hanım, öncelikle değerli hemşehrilerime çok selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Tüm Hataylı hemşehrilerime ve Hatay Vakfı Yönetim Kurulu adına bu mesajlarımı da lütfen kabul etsinler. Bununla birlikte size Doğuş Medya TV'ye böyle bir fırsatı bize verdiğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Diliyorum bundan sonraki süreçte de çok daha güzel çalışmaları hep birlikte yapacağız, yöneteceğiz, icra edeceğiz.
İnşallah.
Sevgi, barış, kardeşlik, hoşgörü, böyle adımız soyadımız kadar beynimize kazınmış kelimeler bunlar.
Evet.
Bu pencereden diliyorum bundan sonraki zamanlarımızda sağlıkla geçireceğiz.
İnşallah efendim. Ne zaman dönüyoruz?
Artık bu pazar günü dönüşümüz var.
Hafta sonu hayırlı yolculuklar diliyorum sizlere de.
Evet, projemiz de bitiyor. Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir Ankaralı olarak oraya da selamlarımı, sevgilerimi, abilerim orada, tanıdıklarım var.
Sağ olun. Mutlaka bekleriz.
Hepsine selam ve sizin nezdinizde göndereyim.
Sağ olun.
Tekrar teşekkür ediyorum efendim. Sevgili izleyenler, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Emre Huri'yi konuk ettim. Gerçekten Hatay'ın yetiştirdiği önemli bir değer. Kendilerine sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür ediyorum. Başka konu ve konuklarımla sizin karşınızda olmayı bekliyorum efendim. Hoşça kalın, saygılar.